Şu an bu videoyu izlerken dünya üzerinde bir yerlerde nefesler duruyor. İstatistiklere göre her gün yaklaşık yüz yetmiş bin insan hayata gözlerini kapatıyor. Yani iki saniyede bir, bir insan daha bu dünyadan ayrılıyor. Ve bugün saat on iki olduğunda yüz yetmiş bin kişi artık aramızda olmayacak. Üstelik içlerinden hiçbiri bugün öleceğini planlamamıştı. Peki o listenin içinde bizim ismimizin olmadığını kim garanti edebilir? Daha kötüsünü düşün. Rabbinin huzuruna ona isyan halindeyken çağrılmak. Affedilme ümidi taşıdığım o son nefesi onun razı olmadığı bir sofrada, bir eğlencede, bir günahın ortasında vermek. Unutma, nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Allah'a hangi hal üzere kavuşmak istiyorsan bu gecede o hal üzere ol. Çünkü yarın tövbe etmek için çok geç olabilir.